Günaydın dostlarım, günaydın. Gerçi Arizona ile Türkiye arasında on saat fark olduğu için büyük ihtimalle burada sabah saat beş iken orada öğlen, öğleden sonra saat üç. Yani günaydın demem nasıl çok şey oluyor ama bilmiyorum, benim için günaydın en azından. Yine bir Uber şeyimiz var arkadaşlar. Geçen sefer yapmaya çalıştığım bir serim elimde patlamıştı. Ee, Uber bize bir hedef vermişti. O hedef de sadece Philadelphia'da geçerliydi. Ben Uber'in saçmalığı yüzünden ben o hedefi gerçekleştirememiştim. Fakat bugün Phoenix'te çok güzel bir hedef var. üç günde Uber'de seksen beş yolcuya iki yüz altmış beş dolar var yanlış değilsem. iki yüz altmış beş dolar gayet güzel bir makul bir e, rakam arkadaşlar. seksen yolcunun sonunda üç günde seksen yolcunun sonunda toplamda Uber'den ne kadar yapacağız çok merak ediyorum. Hem üç gün boyunca ono arabanın arka tarafının haline bak. Hemen şunu düzeltmem lazım. üç günün sonunda toplamda bir bin iki yüz dolar, bir de artı iki yüz on, iki yüz altmış beşi alırsak mükemmel olur. Yani üç günlük yoğun bir şey beni bekliyor arkadaşlar. üç gün boyunca full çalışacağım yani sabahtan başladım zaten. Geceye kadar falan böyle devam edeceğim. Bakalım günün sonunda, yani üç günün sonunda toplamda ne kadar yapacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Videonun ilerleyen süreçlerinde görüşürüz. Klasik bir Arizona mahallesindeyim arkadaşlar. Saat şu anda yediye altı geçiyor. Bir yolcuyu bekliyorum. Onu alıp havaalanına bırakacağım. otuz beş dolarlık. Bu şekilde gün de doğuyor karşıdan. Ne güzel bir manzara çıkmış. İlk postayı tamamladım arkadaşlar. Sabah beşte çıktığım işe beş saatte yüz kırk dolar yaptım. Saat şu anda on. Yani iş de durdu açıkçası. Çok saçmalamaya başladı. Az önce bir tane yolcuyu on dokuz mayla on dolara götürdüm. Aşırı saçmalamaya başladı. O yüzden uygulamayı kapattım. Bir yarım saat eve süreceğim. Biraz dinleneceğim. Yemek falan yiyeceğim. Akşama doğru tekrar çıkacağım. Ve bugünün sonunda kaç yolcu dağıtıp kaç para yaptığımızı hep beraber günün sonunda, bugünün sonunda göreceğiz arkadaşlar. Bir de dostlarım size bir şey danışacağım. Bu Uber videolarında şu kamerayı kullanalım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yani şimdi ben e, bu tarz videolarda, Uber videolarda mesela yolcu konuşmalarını, muhabbetlerini veya yolları falan gösterdiğimde işte kimisi beğeniyor, kimisi beğenmiyor. Ama beğenmeyen kısım daha çok. Hani diyor ki kafa açıyor, Uber kısmını geçiyorum diyor birçoğu kişi. Ya ben açıkçası fikrinizi almak istiyorum arkadaşlar. Bu tarz videolar yaptığım zaman yolu falan göstereyim mi, aracı içini göstereyim mi, yolcularla olan muhabbetleri çekeyim mi? Ne diyorsunuz? Fikirlerinizi benimle bir paylaşın. Merak ediyorum çünkü. Nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum açıkçası. Şimdi paylaşayım mı, paylaşmayayım mı? Geçen video mesela <clears throat> beğenmeyen çoktu. Ondan önceki videoda da işte hani tatlı sohbetler oluyor. Onları paylaş diyenler var. Vallahi açıkçası kafam biraz karışık bu konuda. Bir de bu şey yorumu da çok geliyor arkadaşlar. İşte madem Uber yapacaktın neye Arizona'ya kadar gittin? Olduğun yerde yapsaydın falan.
Veya neye tır, madem araba sürecektin niye tırcı olmuyorsun gibi gibi soranlar var. Zaten beni tanıyan insanlar biliyor da, hani izleyenler biliyor da ben yine de bilmeyenler için, yeni tanıyanlar için söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu Uber Lyft işlerini çok uzun süreli yapmıyorum. Yani şu anda mecburiyetten dolayı yapıyorum. İşsiz olduğum için. Kaç yere iş başvurusu yaptım, haber bekliyorum. Düzgün bir yerde işe başladığım zaman emin olun yapmayacağım zaten bunu. Yapsam bile ya içerik için ya da ekstra iş için yapacağım. Başka bir şey için yapmayacağım yani hiçbir şekilde. Hatta ekstra iş için bile yapmayı düşünmüyorum. Ha böyle tek tük belki Uber videosu falan çekelim deriz. Onun için. Yoksa ben yapmak istemiyorum yani, emin olun. Kaç tane iş görüşmesine gittim. Kaç tane baş, bekleyen başvurum var. Onları bekliyorum. Onlar onaylandıktan sonra veya birisi beni düzgün bir işe aldıktan sonra ben gerçekten yapmayacağım artık. Sıkıldım çünkü arkadaşlar, araba sür sür, Uber çok sıkıcı. Kazanç da yok açıkçası. İnanın Philadelphia'da bile bundan daha iyiydi. Philadelphia'da da yolcular sıkıntılıydı mesela. Ne bileyim, her yerin farklı derdi var. Burada da mile'lar birbirine çok uzak. Ha bir de Philadelphia'da çok trafik vardı. Yani aşırı trafik bunaltıyordu artık seni. Beni yani orada yapanları işte, ama burada da mile'lar çok uzak arkadaşlar. Yani bir yolcu alıyoruz. Sabah yemin ediyorum on dokuz mile on dolarlık yolcu götürdüm ya. Ben görmedim de açıkçası. Hani yolcu varken ekranda Uber yapanlar bilir, yolcu vardı. Yolcu varken direkt yolcu attı. Başka bir yolcu. Onu kabul ettim ama burada hani mesela şeyi yazmıyordu.
One mile, left on North fifty-first Avenue toward the left lane.
Mile'ı yazmıyordu. Direkt bastım, kabul ettim. Ses mi gitti? Yani açıkçası böyle arkadaşlar. Şimdi bu yolcuyu almak üzereyim, alayım. Bakalım günün sonunda ne kadar yapmış olacağız. Açarım yine bir yerlerde kamerayı, sizi bilgilendiririm. Dostlar bakın bu araba var ya, bu araba. Bu araba bizim rakibimiz arkadaşlar. Bu kendi kendine giden araba. Bunun içinde şoför yok bu arada. Bunun içinde şoför yok. Bakın şöyle göstereyim. Şoför nerede? Yo bro. Bro what's up? Yapay zeka ile gidiyor arkadaşlar bu araba. İşte gelecekte işimizi elimizden alacak olan teknoloji bu. Bak bak gidiyor kendi kendine. Allah belanızı vermesin. Bütün Uber'ciler aç kalacak bunların yüzünden var ya. Yakında Uber DoorDash'te ihtiyaç olmayacak kişilere bak. Lan nasıl da güzel gidiyor pezevenk. Evet dostlarım, ilk günü kazasız belasız bir şekilde tamamladık. üç yüz seksen iki dolar ve yirmi dokuz yolcuyla beraber. Saatimiz de şu anda bir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normalde devam edecektim, yalan değil. Ama Phoenix'ten beni e, biraz uzağa attı. Şu an eve yakınım ama şehir merkezine çok uzağım ve şu anda sadece şehir merkezinde iş var arkadaşlar. Böyle club bar çıkışları diye. Hani Central'da iş var. Onun dışında yani yirmi dokuz yolcu da iyidir arkadaşlar. Fena değil. Özellikle akşama doğru böyle bayağı bir saçmaladı. Pardon, akşama doğru diyorum. Akşam sekiz sekiz buçuk gibi bayağı saçmaladı uygulama. Yarım saat belki hiç yolcu atmadı. Yani Gene de fena değil. Gene de fena değil baba. Şükredelim. Önemli değil. yirmi dokuz yolcu da bereket versin. Bu gidişle seksen yolcuyu tamamlayabileceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. Eğer bir aksilik, bir kaza böyle olmazsa. Yani gerçekten dört yüz doların üzerine çıkıp ayrıyeten otuz şeyin de üzerine çıkmak istiyordum ama hem çok terse attı hem de yoruldum. Vallahi uykum geliyor arkadaş. İnsanlar da riske atmak istemiyorum. Az önce yolcular bırakırken zaten yol kaçırdım. Ya o da halsizlikten, yorgunluktan. Gideyim dinleneyim. Önemli değil. Önümde daha iki gün daha var. iki günde illaki kalan elli bir yolcuyu da tamamlarım. Yani olan o parayı da alırız ve o kadar e, tamamladıktan sonra da toplamda ne kadar yaparız hep beraber görürüz arkadaşlar. Şu an trafikteyim. Eve gideyim, dinleneyim. Yarın görüşürüz. Evet dostlarım, ikinci günden merhabalar. Şu anda saat bir buçuk arkadaşlar. Bir sürü işim vardı. Bugün biraz geç kaldım. Hem biraz geç uyandım. Biraz da kırgınlık var üzerimde. Hastalık var. Burada araba toplantısı mı var? Ne var? Bir sürü araba toplanmış burada. Göstermesem kızarsınız. Vallahi şansa. Bugün de Uber var ya, yoksa çekerdim burada bir video. Neyse arkadaşlar. İşte biraz sabah hem geç uyandım, hem üzerimde rahatsızlık var, kırgınlık var. Hastalık var biraz. Yani vücudum vücudum ağrıyor böyle, soğuk almışım galiba, bilmiyorum. Sonrasında e, koltuk geldi arkadaşlar. Bir tane koltuk söylemiştim Amazon'dan. O geldi, onu kurdum. Onunla uğraştım. Bakın böyle arabalar geçiyor. Gösterebildim mi? Galiba gösterebildim. Bilmiyorum. Her neyse, telefonla video çekmek de zor kardeşim. Keşke GoPro'yu alsaydım yanıma. Bakın şurada Supralar falan gidiyor böyle. Yeni Supralar da güzel ya, fena değil. Neyse arkadaşlar, konu saptı gitti nerelere arabaların yüzünden. Dostlar, koltuğum geldi Amazon'dan. Onu kurdum. Sonra Costco'ya gittim. Sonrasında şeye gittim. Domino's'a gittim arkadaşlar. İş başvurusu yapmaya. Çünkü hafta sonu ekstra iş iyidir yani Domino's. Saatlikte tiple miple beraber yirmi beş dolara geliyor. E, mailler de yakın. Daha önce Papa John's'ta da çalıştım. Deneyimim de var. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Boşta durmaktansa, Uber yapmaktansa en azından Domino's'a gireyim dedim bir süreliğine. Costco'dan falan haber gelene kadar. Normalde Costco'da çalışmak istiyorum. Veya o geçenlerde başvurduğum depoda. Warehouse depoda çalışmak istiyorum. Ama onlar da artık ne zaman arayacak belli değil. Onları beklersek işsiz kalacağız bu gidişle. Uzun lafın kısası Domino's bizi işe alacak. Haftalık yirmi beş otuz saat verecekmiş. Ya bir başlayalım hele bakalım arkadaşlar. Şu Uber'den bir kurtulalım da bir işi girelim, sonrasında bakarız. Eğer Costco'dan falan bakarsınız haber gelir. Oraya kayarım sonrasında. Bilmiyorum ne olur ne biter ama bir süre Domino's'ta çalışmak istiyorum. En azından içeride full İngilizce konuşan insanlar var. Yani artık dilden yana faydası olur en azından. Paradan yana çok tatmin etmese de en azından dilden yana faydası olur diyerekten İlk müşteriyi almaya geldim arkadaşlar. Zalika diye birisi. on iki dolar mıydı? on üç dolar mıydı? Bugün umarım bir yirmi beş kişi dağıtırız arkadaşlar. yirmi beş yaparsak yarına da çok bir şeyimiz kalmaz. Bir yirmi beşimiz kalır. Artık gece bir buçuğa kadar falan çalışacağım. Umarım o zamana kadar yirmi beş yolcuyu yaparım. Büyük ihtimalle yorgunluktan gebereceğim ama yapacak bir şey yok. Belim de biraz ağrıyor. Çok uzun süre araba sürmek de yoruyor insanı gerçekten arkadaşlar. Dostlar az önce Uber uygulamasının azizliğine uğradım. Yani yolcuya yaklaştığım için otomatikman kameradan çıkmış ve şeye girmiş durumda. Abi bu nasıl bir yere geldim? Her yerde G kasa var arkadaşlar. Nasıl zengin bir yere geldim anlamadım. Neyse ne diyordum? İşte arkadaşlar o Uber, şeyin Uber'in gazına, gazabına uğradık application'ın. Orada bir ton şey konuştum ama kesilmiş hepsi. Her neyse. Bu ablamız geldi.
Turn right, then turn left on North Scottsdale Road.
Ablamız da Dallas, Texas'tan. Biraz muhabbet ettik sağ olsun. Konuştuk, muha-, muhabbet ettik öyle. İşte öyle arkadaşlar, başladık Uber'e, bakalım hele akşama kadar ne kadar yapacağız. Gün sonunu geceye kadar ya da yaşayacağız mı? Yani bilmiyorum, bu kadar uzun süre araba sürmek benim belime aşırı derecede hasar veriyor. Yani bayağı ağrıyor yani belim. Bugün krem falan sürmeme rağmen. İçinizde böyle uzun süre Uber Lyft yapan arkadaşlar varsa nasıl yapıyorsunuz? Yani sizin beliniz ağrımıyor mu veya önlem nasıl alıyorsunuz? Benim arkamda şöyle bir şey var. Bunu koymuşum, tamam dik durmamı falan sağlıyor ama şu kaburga kısımlarım, kaburgadan kastım şu omurilik tarafım, sol taraflarım böyle ağrıyor arkadaşlar. Yani nasıl desem, bildiğiniz böyle bir bıçak batırırcasına dengesiz bir ağrı var. Ne zaman Uber yapsam bu oluyor arkadaşlar. Ne zaman yani, şaşırmıyorum. Bir de Uber Lyft yapanlar bilir. Şu diz kapağının şurası, dur şöyle göstereyim. Diz kapağının şurası, bir de topuğumuzun şurası arkadaşlar. Bak şurası var ya, sürekli böyle tutmaktan bayağı ağrıyor.
In a quarter mile, turn right on East Indian Bend.
Bayağı yani öyle böyle değil. Uzun süre Uber yapınca. Neyse arkadaşlar, yakında kurtuluruz herhalde bu işten. Bakalım. Gene de hiç yoktan iyidir ya valla. Yani bu işte olmasa var ya, işsizlikten, parasızlıktan gebeririz. Valla bak, bu uygulama işleri yapan arkadaşlar genelde böyle DoorDash'e, Uber'e falan çok sövüyor ama yemin ederim bu bize öyle bir özgürlük, öyle bir kolaylık sağlıyor ki. Uber, DoorDash gibi işler olmasa valla bizim burada o kalleş Türk patronlar içimizden geçerler.
Turn right on East Indian Bend Road.
İçimizden. En azından elimizde Uber, DoorDash gibi bir şey var da onlara çok boyun eğmiyoruz. Yani her yerde de bir aktivite var maşallah ya. Amerika'nın hiç şeyleri bitmiyor. Parkta markta oturuyorlar, bilmem ne, araba toplantıları falan fistan. Neyse arkadaşlar, bizim de elbet bir gün bu şeylere katılacağımız günler gelecektir. Telefon titriyor dedim, acaba yine kapandı mı uygulama? Bu şekilde size biraz Arizona'yı göstereyim. Zaten her yer şöyle palmiye ağaçlarıyla dolu ve kaktüslerle dolu. Hiç büyük bina yok bu arada. Hep böyle dümdüz arkadaşlar. Şimdi bu sıradaki yolcuyu almaya gidiyorum.
sekiz dolarlık bir şeydi galiba. Vallahi açıkçası böyle ucuz şeyler atması benim işime geliyor arkadaşlar. Yani böyle kısa mesafe atması işime geliyor çünkü yolcu sayısı artıyor.
In a quarter mile, turn right.
Hani seksen yolcuyu daha kolay şekilde tamamlayabilirim. Mantıken. E, yolcu atınca da uzun yolculukta da para yapıyorsun. Böyle işte arkadaşlar, bu Genco'yu da alayım, Nicki'yi. Nicky. Nicki'yi bıraktıktan sonra devam edeceğim.
In a quarter mile, pick up and stay on the right.
Akşama doğru tekrardan kamerayı açar, size bir ulusal sesleniş konuşması yaparım. Sonrasında da günün ne kadar kapattıkla ilgili bilgilendirmesini yaparım dostlar. Şimdilik eyvallah. I wait the rider man. I wait the rider man. What are you talking about? You can leave man. Get out of here. Shut the fuck up. Baba yine bir gökyüzü manzarası baba. Yani ben de sürekli böyle videolarda gösteriyorum ama gerçekten çok güzel görünüyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum, Arizona'da gökyüzü manzaraları gerçekten diğer yerlere göre daha farklı ve daha güzel. Philly'de hiç böyle çıkmıyordu lan. Çok nadir bir kere falan gördüm yani Philly'de. Ama burada her gün oluyor böyle. Bence güzel, baksana etrafa. Evet dostlarım, ikinci günümüzün ikinci postasına çıkıyorum. Az önce eve geldim, yemek yedim, biraz dinlendim. Saat şu anda şöyle göstereyim. Akşam dokuz buçuk arkadaşlar. Yani bu gece bir buçuğa kadar falan çalışmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gece bir buçuğa kadar peki yani ne kadar yapacağız bilmiyorum. Şu an yüz altmış altı dolardayım. Bugün açıkçası biraz az atıyor. Yani daha doğrusu kısa mesafeler atıyor. Toplamda kaç tane şeyimiz kaldı hemen söyleyeyim. kırk altı tane yaptık toplamda arkadaşlar. Dün yirmi dokuzdu, bugün on yedi yaptık, kırk altı. Bugün böyle altmışa tamamlayabilsem çok iyi olur ya. Bir on dört yolcu bırakabilsem var ya. Yani yarına yirmi tane kalsa çok iyi olur. Umarım da yapabilirim. Gerçekten hastayım. Derken sipariş yolcu geldi. Evet dostlarım, durum bildirimi geçmeye geldim. Saat gördüğünüz gibi böyle gece ikiyi on bir geçiyor arkadaşlar. Şu anda eve doğru sürüyorum. Yeter, yoruldum. Uykum da gelmeye başladı. İkinci günün sonunda toplamda elli yedi yolcu dağıttık arkadaşlar. Yani elli yedi yolcuya çıktık daha doğrusu. Yani bugün full elli yedi dağıtmadık. Toplamda elli yedi yolcuya çıktık ve seksen için yirmi üç tanemiz kaldı. Yani yarın yirmi üç tane yapabileceğimi düşünüyorum. Bakalım, ama yarın yine de yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Şimdi son yolcuyu bıraktım. Bir on altı dakikada eve süreceğim. Yoruldum gerçekten ya. Vallahi yolda gözlerim gidiyordu. Ne bileyim dostlar, sakız falan da artık fayda etmemeye başladı. O yüzden yeter baba. Zaten saat de iki on iki oldu yani. Daha bu saatten sonra kimi dağıtacağım? Allah'ın çölündeyim bir de. Hani downtown'da falan da değilim. Ee, parayı söyledim mi? Para da üç yüz on sekiz dolar yaptım arkadaşlar. Toplamda bu saate kadar üç yüz on sekiz dolar. Kaç saat çalıştık? on buçuk saat falan çalıştım dostlar. Yani on buçuk saatte üç yüz on sekiz dolar, bir de on beş dolar cash tipimiz var. Bereket versin. Ee, Bu arada tiplere çok az diyen arkadaşlar var. Bu sadece cash tip arkadaşlar. E, uygulamadan tip veren müşteriler de var. Yani zaten ben detaylı bir şekilde hepsini koyacağım buraya ekran görüntüleriyle yarın video bittikten sonra. Hepsini detaylı koyacağım. Siz oradan mesela tipin falan her şeyin ne kadar olduğunu oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi eve gidip biraz uyumak istiyorum arkadaşlar. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize şimdilik iyi bakın. Evet dostlarım, üçüncü günden selamlar. Artık son güne geldik. Bugün günlerden pazar. Saat de on ikiye çeyrek var arkadaşlar. Evden ayrıldım ve hemen uygulamayı açtım. İlk yolcumu da aldım. Şöyle göstereyim. Saat on biri kırk yedi geçiyor arkadaşlar ve Gram diye bir dostumuzu, arkadaşımızı almaya gidiyorum. Öyle bir yeğenimi. on dolarlık bir yolculuk. Zaten bu saatlerde iş durgun görünüyor arkadaşlar uygulamada. Büyük ihtimalle bu saatte yapacağım işler çok iştah açıcı işler olmayacak. Ya artık bugün kalan yirmi dört yolcuyu da tamamlayıp bu seriyi bitirmek istiyorum. Çünkü hastayım arkadaşlar. Bütün kemiklerim sızlıyor. Halsizim. Şu an enerjik gibi davranıyorum ama hiç halim yok. Yani sırf video için parası falan da umurumda değil. Normalde hedefim hedefi de yani parayı da siktir eder gider yatar dinlenirdim. Sırf videoya böyle bir videoya başladım. Videonun sonunu getireyim diye. Vallahi bugün yirmi dört yolcuyu da tamamlayacağım. Eğer ilerleyen saatlerde çok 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 kötü olursam on dört yolcu da bırakırım arkadaşlar. yetmişi yapar, iki yüz on dolarımı cebime koyarım. Ama yirmi dördü yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Çünkü videonun amacı bu. Bir de paraya da ihtiyacım var. Yalan değil yani. Pardon arkadaşlar, dünden beridir öksürük bitmiyor. Artık kalan yirmi dört yolcuyu da attıktan sonra toplamda ne kadar para kazanacağımızı ve üzerine alacağımız o primi, ekstra ücreti de ekledikten sonra toplamda elimize ne kadar para geçecek, günün sonunda hep beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. İlerleyen saatlerde yine kamerayı açarım. Artık bir şeyler olur, bir şeyler söylerim, ne bileyim şu olur, muhabbet ederiz. Ama bir süre en azından bir on yolcu falan atayım şimdilik hemen hızlıca. Maksat işin belini kırayım arkadaşlar. Bu şekilde. İlerleyen saatlerde görüşürüz baba. Kusura bakmayın dostlar, arada öksürük falan tutuyor, o yüzden konuşmam yarıda kalıyor, şey oluyor. Dediğim gibi dostlar, bugün bu son kalan yirmi dört yolcuyu da atıp artık bu şeyi sonlandırmak istiyorum. Bakalım bugünün sonunda toplamda ne kadar yapacağız. Hem bugün hem de toplamda üç günün toplamında elimize ne kadar para geçecek. Umarım güzel bir paraşı olur da e, elimize geçer de bu aralar çok da dardayım, iyi de olur benim için. Bakalım arkadaşlar, yani ilerleyen saatlerde göreceğiz ne olup ne bittiğini. Şimdi izninizle uygulamayı açacağım ve ilerleyen saatlerde tekrardan paslaşırız zaten. Telefon galiba kafayı yedi ya. Yanıyor var ya, telefon şu an yanıyor dostlar. Dostlarım, saatimiz şu anda yedi yirmi beş ve biz toplamda yetmiş yolcuyu tamamlamış bulunuyoruz. iki yüz on beş dolarımızı cukkaladık arkadaşlar. Ama size bir şey diyeyim mi? Gözlerimin var ya içi ağrıyor artık. Yani yola bakmaktan, sürekli böyle yol takip etmekten vallahi gözlerimin içi ağrıyor. Başım ağrıyor. Aşırı derecede de acıktım. Ev bir yirmi dört saat, yirmi dört saat diyorum, yirmi dört dakika uzaklıkta arkadaşlar. Eve gidip yemek yiyip tekrardan çıkıp o on yolcuyu da atmak istiyorum. Normalde asla atmazdım. Vallahi video olmasa var ya, Ge- geberdim yani ha. Hem çok acıktım hem başım çok ağrıyor, gözlerim kızardı. Gözlerimin içi ağrıyor. Yani çok da sıkıldım, ayrıca baydı beni. Neyse arkadaşlar, o on yolcuyu da tamamlayıp tekrardan e, kamerayı açacağım ve günün sonunda toplamda ne kadar olacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ama şunun bilgilendirmesini yapmak istedim. Oo beyler, şu şeye baksanıza. Buradaki evlerin hemen hemen yüzde sekseni hep böyle Christmas şeklinde süslüyor arkadaşlar. Christmas burada gerçekten insanlar için çok kıymetli. Bizim Ramazan bayramı, Kurban bayramı gibi bir şey burada. Ya der, Türkiye'de de kıymetli ama şöyle söyleyeyim. Ben şimdi genelde Urfa'da büyüdüğüm için Urfa'da bu tarz şeyler çok yaygın değil arkadaşlar. Urfa'da yaşayan insanlar Christmas'a biraz daha böyle şey, işte gavur işi, Yahudi işi, bilmem ne işi diye bakıyor ama alakası yok arkadaşlar. Müslüman ol, Yahudi ol, ne olursan ol, Christmas bence kutlanması gereken bir şey ki ben normalde böyle şeylere çok karşıyım. Hani sevgililer günüymüş, yok bilmem neymiş, karşıyım ama Christmas kutlanabilir arkadaşlar. Niye? Çünkü her şeyi geçtim bir yana. Ya İsa'nın doğumu yok bilmem onu bunu, her şeyi boş verin arkadaşlar. Her şeyi boş verin. Ya yeni yıla giriyorsunuz ya, ailenizle, sevdiklerinizle beraber yeni bir yıla giriyorsunuz. Yani o yıl yaşadığın için şükret, şükretmek gibi bir şey yani. O, ya bir yıl daha yaşadın mesela. Hani bir yıl daha gördün, yeni bir yıl daha gördün. Onun için şükrettiğin için bile kutlayabilirsin. Neyse ben daha fazla lafı uzatmayayım. Şöyle gördüğünüz gibi çoğu ev zaten süslüyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir şey ya. Vallahi bilmiyorum. Ya biz gerçi ben çok fazla bu kültürle büyümediğim için alışkın değilim. Bu yüzden bana farklı geliyor. Ha, siz izleyenler belki sizin için çok e, klasik, çok normal bir şey olabilir arkadaşlar. Çok fazla boş yaptım. Neyse. Şimdi arkadaşlar eve gidip bir şeyler yiyip tekrardan çıkıp o on yolcuyu da tamamlayıp tekrardan videoyu açıp artık bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Yeter, yoruldum. Siz de yoruldunuz biliyorum <laughs> beni dinlerken. Neyse dostlar, ilerleyen saatlerde görüşürüz. Evet dostlar, şimdi yolcuyu bıraktım bir tane. Şöyle sizlere etraftaki evleri biraz göstermek istiyorum. Baksanıza buradaki insanlar, çoğu kişi nasıl evlerini güzelce süslemişler. Şurada özellikle bir tane abi bayağı masraf etmiş belli ki evine. Bayağı güzel olmuş. Bu arada hani az önce yaptığım konuşmada hani Müslümanlar falan dedim ama genel anlamda söylemedim tabii ki arkadaşlar. Yani şimdi beni dün düşmanı falan ilan etmesin kimse. Ben gene beni tanıyanlar falan bilir de ben bilmeyecek olanlar için açıklamasını yapıyorum. Benim kastettiğim kişiler bilinçsiz olan cahil insanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Dini kullanıp bu tarz şeyleri, insanların eğlencesini falan suistimal edip insanlara bu tarz şeyleri çok gören insanlardan bahsediyorum. Yani Müslümanlar derken onun açıklamasını yapmak istedim. Hani şey değil. Genel anlamda değil. Cahil kısımdan bahsediyorum, o kadar.
Altını çizmek istedim. Zaten ben tanıyanlar bilir, ben kimsenin inancıyla falan bir işim yok. Evet dostlarım, saat dokuzu beş geçiyor. Yemeğimi yedim ve uygulamayı hemen aktif ettim. Şu an yolcu atmasını bekliyorum. on yolcuyu da atıp artık eve geçeceğim arkadaşlar. Yeter, yoruldum. Zaten dediğim gibi yani video için şu on yolcuyu da atacağım. Normalde hayatta atmazdım. Şu an güncel olarak promosyonla beraber dört yüz on üç dolardayız. Bakalım on yolcudan sonra bir de elli dolar promosyondan sonra toplamda ne kadar kazanacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar son üç tane yolcu kaldı ama bu...
In a quarter mile, make a slight right turn on North seventh Avenue using the right lane.
Arkadaşlar son üç tane yolcu kaldı. Saat on bir elli altı oldu ama bu soktuğumun uygulaması bir şekilde atmıyor. Yani üç tane daha yolcu atacak. Onları da atıp sonra defolup eve gideceğim arkadaşlar. Ama bu uygulama illa da atmıyor, illa da atmıyor. Yani çıldırttı beni gece gece. Bilmiyorum, bir anda işler kilitlendi. Neredeyse yarım saat kırk...
Make a slight right turn on North seventh Avenue.
La bir sus, sözümü kesme. Yarım saat kırk dakikadır arkadaşlar yoldayım. Şöyle geziniyorum. Ya bir yarım saat kırk dakika abartı oldu da bir yirmi dakikadır yoldayım. Geziniyorum arkadaşlar, atmıyor abi. Çıldırtacak bu uygulama beni. Atmıyor. üç tane kaldı alt tarafı. Atmıyor. Yani keşke çıkmasaydım. Şu kalan on taneye gerçekten keşke çıkmasaydım. Yerine göre elli dolar da adı da kardeşim. elli dolar yüzünden vallahi mahvettim kendimi. Neyse dostlar ya, şu üç taneyi de atayım vallahi artık kapatacağım, yeter. Benim rakip geldi yine arkadaşlar. Benim düşman geldi gene. Bakın. Pezevenge vallahi. Kendi kendine giden araba mı olur kardeşim? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Bunu kim icat etti? Hangi orospu evladının şeyi bu? İcadı bu. Geldi pezevenk. Bunun yüzünden bu ülke bir daha mülteci almayacak. Sonunda bir taneyi bıraktım. Ama bırakmaz olaydım arkadaşlar. Yani saat on iki kırk altı, iki yolcu kaldı. sekiz tane yaptık. Yani kardeşim ben anlamıyorum ya. Nerede bir tane yani şey varsa, yumuşak varsa, gay varsa beni buluyor arkadaş. Bu cuma günü de oldu bu olayın aynısı. Cuma günü iki tane ibne bindi arabaya gece. Sırf bu yüzden yemin ediyorum gece çalışmayacağım artık ha. İki tane ibne bindi. Arkada yiyiştiler, kudurdular, ettiler. En son böyle ha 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 ettim ki durdular. Yoksa atacaktım arabadan kendilerini. Yani arabada bir sakso çekmedikleri kaldı birbirlerine. Bu da bindi. Sabahtan beridir sohbet etmeye çalışıyor benimle. Hayır, normal insanlar bindiği zaman ben gerçekten zaten yani can atıyorum konuşmak için. Hani İngilizce pratik olsun, insanlarla diyalog kurayım falan diye. Ama bunlar bindiği zaman arkadaşlar muhabbetin sonu muhabbetin sonu mutlaka gel bana çak oluyor, yapıştır oluyor. Ben biliyorum yani ha. Bu daha önce ben bunu Philadelphia'da da yaşadım. İnsan gibi biraz muhabbet ediyorsun sonra gel bana yapıştır diyor. Yani hiç o toplara girmek istemiyorum arkadaşlar. Bunlar o yüzden bindiler mi konuşmaya çalıştılar ama hemen şey diyorum. I don't know English, I don't know English. Benimle muhatap olma. Seni bırakayım kardeş, git yoluna. Benim midemi de bulandırma daha fazla. Yani Düşmanlık beslediğimden değil, bir şey yaptığımdan değil. Benimle muhatap olmayın arkadaşlar. Ben işimi yapıyorum baba. Ben seni bırakayım gideceğin yerine. Benim paramı alayım. Git yoluna. Benimle muhatap olma. Şu iki yolcuyu da bir an önce atsın. Vallahi eve gidip dinlenmek istiyorum. Yatmak istiyorum. Yeter. Saat bire çeyrek var zaten. Bu iki yolcuyu da tamamlayana kadar herhalde saat üç dört olacak büyük ihtimalle. Yani elli dolar için çektiğim rezilliğe bak. Keşke çıkmasaydım ya şu on tane için. Vallahi şu son çocuk çok sinirimi bozdu yani harbiden. Bir de konuşmuyorum diye şey de oluyor bana. Böyle de sinirleniyor, anladın mı? Trip konuşmak istemiyorum kardeşim seninle. Muhatap olmak istemiyorum. Mecbur da değilim yani. Anladın mı? Neyse baba ya, şu iki taneyi de atayım yeter, bitirek videoyu yeter. Dostlarım Uber'in challenge'ının bitmesine otuz sekiz dakika kaldı. Neyse ki son yolcuyu attı, almaya gidiyorum Kayla. Şu anda bir nereden baksan üç dakikalık yolum var. üç dakikada alıp o yegenimi de bıraktıktan sonra challenge'ı tamamlamış olacağız. Zaten son yolcu e, şey oldu, bu son aldığım yolcu adresi yanlış mı olmuş ne olmuş bilmiyorumsa adam dedi benim adresim yanlış, on dakika uzakta başka bir, on dakika değil ya yedi dakika falan uzaklıkta başka bir ev, yani benim evim orada dedi, ben adresi yanlış mı girmişim falan bir şeyler olmuş. Adam İngilizce çok bilmiyor, İspanyol'da, e, petrolde çalışıyordu zaten, petrolden aldım kendisini, rica etti falan. Açıkçası üzüldüm, normalde bırakacaktım adamı orada ama açıkçası üzüldüm yani, adam işten çıkmış yorgun argın falan. Dedim tamam lan tamam bırakırım gel falan. Sonra dedi işte yok para vereceğim falan şey yaptı. Dedim on beş dolar ver yeter. on beş dolar kendisi bana zelleyle attı. on beş doları da ekstradan bu şeye ekleyeceğiz arkadaşlar kazancımıza. Şu son yolcuyu da bırakayım. Sonrasında hesabı kitabı yapalım ve artık videoyu kapatalım. Yeter baba, yorulduk yeter. Yani gerçekten şu Uber videolarına ya biraz ara vereceğim ya da tamamen bırakacağım arkadaşlar. Çünkü sıkmaya başladı ya, yeter. Yani çok fazla Uber videosu da attım biliyorum ama şu anda mevcut bir işim olmadığı için, full time Uber yaptığım için mecburen Uber videolar yapıyorum arkadaşlar. Keşke yani başka düzgün bir işim olsa da o işle ilgili içerikler üretsem ama şimdilik bir süreliğine Uber'den devam dostlar. Bu şekilde yani. Bu arada buradaki çevreyi size göstereyim. Burada böyle ağaçlara ışık falan takmışlar. Enteresan bir mahalle. Güzel yani. Hoş bir süsleme yapmışlar dostlar. Neyse arkadaşlar şu kaydı da bırakayım, sonrasında artık hesaplamalara geçelim ve videoyu kapatalım. Yeter baba. Evet dostlarım, sonunda bitirdik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam saat bir otuz bir, yani yarım saat sonra challenge bitiyordu. Valla bütün emek az daha piç olacaktı arkadaşlar. Son anda yırttık. Gördüğünüz gibi eve otuz dört dakikam var. otuz üç mile eve yol süreceğim şimdi. üç günlük işimizin toplamında arkadaşlar bin iki yüz altmış yedi dolar yaptık. Yani üç günlük işe bin iki yüz altmış yedi dolar bence gayet okey, makul bir rakam. Yani en azından değdi. Yorulduk ettik ama bin iki yüz altmış yedi dolar mis gibi para arkadaşlar. Ben şeyleri unuttum. sekiz yüz doksan üç dolar olması lazımdı Uber'den yaptığım paranın.
iki yüz yetmiş yedi dolar ekstranın olması lazım. doksan altı dolar da falan tip olması lazım. Ben buraya ekran görüntüsünü koyacağım arkadaşlar. Ne kadar olduğunu falan unuttum şimdi şeylerden ama ekran görüntüsünü buraya koyduğum zaman zaten kontrol edersiniz. Vallahi arkadaşlar yani üç günlük yorgunluğun ardından bir otuz altı saatlik araba sürmenin ardından bin iki yüz altmış yedi dolar para kazandık. Vallahi fena değil. Yani haftalık kazanç gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani bunu üç gün çalıştım mesela, bir hafta çalışmasam da olur mesela, anladınız mı? dört gün daha çalışmasam da olur. Bütün her hafta sonu böyle verirse çok iyi. Aa, arabaya bakın arkadaşlar, arabayı göstereyim. Gösteremedim. Neyse. Bütün hafta böyle verse var ya çok iyi arkadaşlar. Bütün hafta sonları, bütün hafta sonları yaparım bu arada. Sorun değil. Yani hafta içi böyle, e, düzgün bir iş bulsam hafta içi çalışabileceğim. Hafta sonunda böyle şu Uber'i yapsam zaten başka bir iş yapmama gerek kalmaz. on numara ama sürekli böyle vereceğini sanmıyorum. Yoğundu ama hafta sonları gerçekten çok yoğun oluyor. Burada da herhalde Uber'de de eksiklik var, driver'da, şoförde. Öyle bir şeyler arkadaşlar, bilmiyorum. Yani günün sonunda memnun oldum yani. Para beni tatmin etti. bin iki yüz altmış yedi dolar bereket versin. Ha bin beş yüz olsaydı çok mutlu olurdum. Yalan değil ama bin iki yüz altmış yediye de okeyim baba. üç gün için iyi para. Toplamda üç gün içinde arkadaşlar üç defa yakıt aldım bu arada. üç defa yaktımın ikisi otuz beş otuz beş yetmiş dolardı. Biri de kırk dolardı. Çünkü pahalı bir yerden aldım birinde. kırk dolar, yani toplamda yüz on dolar yakıt harcadık arkadaşlar. E, bu da bir de vergi falan da var. E, şimdi vergi hesaplamaya gelince vergi biraz zor hesaplanıyor arkadaşlar. Çünkü bin iki yüz altmış yedi dolardan vergiyi düşeceğim de oradan masrafları çıkacağım da falan da fistan da derken yani kaba hesapla yüzde beş vergi diyebiliriz. Kaba hesapla yüzde beş vergi diyebiliriz. E, bin iki yüz altmış yedinin yüzde beşi de zaten yüz yirmi altı olsa yüzde onu, yüzde beşi de altmış üç falan arkadaşlar. altmış üç dolar da vergi düşersiniz. Yemek falan yemedim bu arada. Yemeğin hepsini evde yedim. Öyle dışarıda yemek falan yemedim. Yemek masrafım olmadı arkadaşlar. Onun dışında arabaya mile koyduk. Ee, şu anda araba otuz altı bin yedi yüz yirmi dört mile'da. Şöyle göstereyim bir saniye. otuz altı bin yedi yüz yirmi dört mile'da arkadaşlar. Başladığımda mile kaçtı unuttum. Ekran görüntüsü almıştım. Onu da yine buraya koyacağım. Oradan bakarsınız. Zaten aradaki farkı da buraya yazarım kaç mile yaptığımı falan. Başka söylemem gereken bir şey var mı bilmiyorum. Çünkü şu anda beyin şeylemesi geçiriyorum. Yani başım ağrıyor, yoruldum. Eve gidip uyumak istiyorum. O yüzden unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum şu anda. Umarım yoktur. Olursa tekrardan video editlerken aklıma gelirse falan buraya yazarım herhalde arkadaşlar. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Şimdilik bu kadar. Yani başka bir şey kalmadığına göre. Bu kadar dostlar. Ee, bir sonraki videolarda, bir sonraki challenge'larda vesaire bir şeylerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Başka videolarda artık görüşürüz. Eyvallah. Ben valla beynim gitti ya. Sürekli aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.